Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Lanet etmek demek, Allah'ın rahmetinden uzak ol demektir. Yani rahmetten kovulmasını istemektir bir insanın. Dolayısıyla biz Müslüman olarak günahlara, günahın sebebi olan şeytana lanet ederiz ama günahkar Müslümana lanet etmeyiz. Allah bu günahı işleyen filana lanet etsin diye yaşayan ama Müslüman olduğunu bildiğimiz bir insana lanet ettiğimiz zaman, beddua ettiğimiz zaman onun Allah'ın rahmetinden nasibi olmamasını istiyoruz demektir. Halbuki bizim vazifemiz Allah'ın rahmetine insan toplamaktır. Allah'ın rahmetinden kovmak değildir. Bunun için günaha lanet ederiz, günahkara hayır dua ederiz, ıslah olsun diye. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.